İnternet tarihi boyunca hep rahatsız edici içeriklere ve rahatsız edici kullanıcılara ev sahipliği yapmıştır. En rahatsız edici ve gariplerinden birisiyle tanışmaya hazır olun. Deep Web ile ilgili görsellerde hep buzdağının görünen kısmı olarak tabir edilen Reddit, en fazla ne kadar korkunç, rahatsız edici ve bir kullanıcı için ölümcül olabilir. Worthless319. 25 Aralık 2016 tarihinde Reddit'e katılmış Worthless herkes gibi sıradan bir insan, sıradan bir kullanıcıydı. 19 yaşında, üniversiteye giden, spor yapan, müzikle ilgilenen, ortalama bir hayat yaşayan bir insan. Fakat farklı bir durum vardı. Onun delirmesine, önce kendi penisine 4 el ateş edip ardından kendi penisini kesip onu pişirip yemesine ve kendini öldürmesine sebep olacak bir durum. Uyuşturucu maddeler ve nükleer savaş korkusu. Olayın yaşandığı tarihlerde Amerika'nın başında Donald Trump vardı ve devamlı bir nükleer tehdit, Kuzey Kore ile devamlı bir gerginlik vardı. Hatırlarsanız bu yıl çıkan Rusya ve Ukrayna savaşında da çoğumuz nükleer savaştan ve Çernobil'in patlama ihtimalinden korkmuştuk. O dönemlerde de averaj bir Amerikan vatandaşı nükleer savaştan bizim korktuğumuz gibi korkuyordu ama Worthless'ın durumu biraz farklıydı. Yaşanacak nükleer bir savaşın bir nükleer kıyamete dönüşeceği ve dünyanın bununla son bulacağına inanıyor ve çok uç örneklerden devamlı nükleer savaş çıkarımları yapıyordu. Reddit'te paylaştığı 50 gönderi ve yaptığı yüzlerce yorumun çok büyük bir kısmı yaşanacağına inandığı nükleer kıyametle alakalıydı. Hatta öyle ki Reddit'te paylaştığı ilk gönderi Kuzey Korelilerin güneş tutulmasının ne anlama gelip gelmediğini sorduğu ve olası bir güneş tutulmasından Amerika'yı sorumlu tutup bir nükleer savaş çıkartıp çıkartamayacağı ihtimaliyle ilgiliydi. Her ne olduysa nükleer savaştan çok korkuyordu ve buna ciddi bir takıntısı vardı. Buraya kadar dinlediğinizde her şey normal geliyor olabilir. Asıl problem Worthless'ın attığı ikinci gönderide başlıyor. Acı çekmekten korkmak ve acı çekmeye bir farkındalık getirmek adındaki bu gönderide Worthless evrenin yaratılışından itibaren gizlenmiş olan sırların Tanrı tarafından ona gösterildiğini ve bunun sonucunda kendini ölümcül derecede sakatladığını söylüyordu. Ve subreddit'teki diğer insanlardan acı çekmekle ilgili tavsiyeler istiyordu. Şöyle bir durum var. Bunu paylaştığı subreddit Awakened adındaki bir subreddit ve buradaki insanların çoğu spiritüelizme inanıyorlar. Spiritüelizme göre acı çekmek, zorluklar yaşamak, ızdırap çekmek gayet doğal ve hatta gerekli bir olay. Zira zorluk olmadan tekamül edemezsiniz. Yani olgunlaşamazsınız. Ruhsal yolculuğunuzda mutlaka zorluk ve acı çekmeniz gerekir. O yüzden Worthless'ın paylaştığı bu ilk gönderi diğerleri tarafından çok da ciddiye alınmadı çünkü her ne kadar yanlış olsa da çoğu spiritüelist tarafından egoya, benliğe acı çektirmenin normal olduğu, hatta çok iyi bir şey olduğu düşünülür. Ona sadece tavsiye verdiler ve bunun üzerine bu kadar yüklenmemesi, düşünmemesi gerektiğini söylediler ama Her şey üçüncü gönderisinde daha rahatsız edici olmaya başladı. Acıyı bir spiritüel öğretmen yapan nedir adındaki gönderisinde Worthless acının bilgi, kurtuluş etkisinin neden geldiğini, acıdan ne gibi bilgiler edinileceğini sormuştu. Burada işler biraz daha garipleşmeye başladığı için attığı bu gönderinin altında insanlar ona acının çok da iyi bir öğretmen olmadığını ve hatta acının bir öğretmen olmadığını söylediler. Çünkü Worthless'ın bahsettiği acı mental acı veya egoya verilen acı değildi. Doğrudan fiziksel bir zarardı ve yorumlarda her şeyin mide bulandırıcı bir hal aldığı o yorumu yazdı. İddia ettiğine göre Worthless penisini ve iki testisini de parçalayıp yok etmişti. Ama penisinin bir inçlik kısmı duruyordu ve sezgileri, Tanrı ve yüksek benliği ona bunu yapmasını söylemişti. İlk seferinde de revolver bir marka tabanca kullanmıştı ki bu gerçekten büyük bir tabanca. Ve paylaştığı yorumda buna bıçakla devam edeceğini söylüyordu. Worthless her ne yaşadıysa veya buna ne sebep olduysa korkunçtu. Kullanıcılar hemen medikal ve psikolojik yardım alması konusunda ona tavsiyeler verdiler ama her şey için çok geçti çünkü Worthless spiritüel bir kibir edinmişti. Yardım almasını söyleyenlere kimsenin anlayamayacağı bir gerçekliğin eşiğinde olduğunu ve daha önce hastaneye kaldırıldığını ve hatta akıl hastanesine yatırıldığını söyledi. Pandora'nın kutusu bir bakıma burada açılmaya başlıyor. İddia ettiğine göre Worthless'ın yaşadığı tüm bunlar ona bir tanrı tarafından verilmişti. Ama bu yine de bir anlam ifade etmiyordu. Çünkü hiçbir dinde böyle bir öğreti yok. Herhangi bir şekilde bir tanrının bir kuldan bunu istemesi hem kullanıcılara hem de genel olarak herkese çok mantıksız gelmişti derken Worthless üçüncü bir gönderi paylaştı. Kaybedeceğini bile bile nasıl ilerleyebilirsin? Paylaştığı gönderiler ilerledikçe Worthless kararlı, ruhsal yolculuk yaşayan bir insandan aciz bir insana dönüşüyordu. Paylaştığı üçüncü gönderisinde penisini nasıl yok ettiğinden yine bahsediyor ve hatta isteyenlere görseller yollayabileceğini söylüyordu. Ama bir fark vardı. Worthless yardım istiyordu. Hayatının en karanlık döneminde olduğunu, dünyanın son günlerine yaklaştığını, ne yapacağını bilmediğini ve yaşayacağı acı ve kandan korktuğunu söylüyordu. Burada ufak bir nokta var. Çünkü Worthless'ın iddia ettiğine göre eğer Worthless bunu yapmazsa dünya bahsettiği nükleer kıyameti yaşayacaktı. Olayın eğer buraya kadar iğrenç olduğunu veya rahatsız edici olduğunu düşünüyorsanız size üzülerek yanıldığınızı söylemem gerek. Çünkü daha berbat bir hal alacak. Worthless'e insanlar yine yardım almasını söylüyordu ama Worthless onları yine bir yanıt vererek reddetti. Verdiği yanıtta iddia ettiğine göre Worthless her ne kadar bunun için çok zayıf olsa da bu bedenindeki rolü İsa Mesih'e dönüşmek. Tanrı'nın onu neden seçtiğini anlamlandıramamasına rağmen eğer Tanrı'nın söylediklerini yapmazsa yaşanacak bir kıyametle dünyanın yok olacağına inanıyor. Verdiği yanıtta sır perdesinin aralanmasını sağlayan iki farklı şey var.
Bunlardan birisi üniversite okuduğu süreçte 2 yıllığına LSD ve DMT kullanmış olması. Ayrıca LSD ve DMT'den Tanrı'nın uyuşturucusu diye bahsettiğini de eklemek gerek. Çok kötü bir trip yaşadığını ve yaşadığı bu kötü trip sonucunda bu bilgileri aldığını söylüyor. İkinciye gelirsek de bunları yapmazsa dünyanın Kuzey Kore ve ABD arasında çıkan bir savaşta yok olacağını söylüyor ve şöyle ekliyor. Mantar gücün sembolüdür. Penis, füzelerden çıkan mantar bulutları ve psikodelik mantarlar gibi. Hepsinin aynı şekilde olduğunu ve gücü temsil ettiğini, birinin yok olmasının diğerlerini önleyebileceğini söylüyor. İşte her şey burada açılmaya başlıyor. Worthless uyuşturucu kullanıyor ve yaşadığı bir trip sonucunda böyle bir görev aldığını zannediyor. Ve mantar şeklinde olan penisini yok ederek nükleer başlıklı füzelerin çıkardığı mantar bulutlarını önleyebileceğine inanıyor ama buradan sonra yine olay garipleşiyor. Worthless kendisiyle iletişime geçen kullanıcılara penisinin ya da artık ondan geriye ne kaldıysa görüntülerini yollamakla kalmıyor. Bir kullanıcıya yaşadığı tripte gördüğü tanrının bir tasvirini iletiyor. Ekranda gördüğünüz görsel Worthless'ın ona görev verdiğini iddia ettiği tanrı ya da en azından o böyle söylüyor. Bundan sonra pek çok gönderi paylaşmaya devam ediyor. Yine nükleer savaşla ilgili konuşuyor ve penisini nasıl parçaladığından bahsediyor ama son bir gönderi geriye kalıyor. Reddit'ten kaldırılan belki de en rahatsız edici gönderisi. Penisini kesmek ne kadar acıtır? Hızlıca büyük dilimler olarak mı kesmek daha az acıtır yoksa yavaşça küçük dilimlerle mi? Bu sorduğu soruda artık geriye kalmış penisinin %5'lik kısmını da yok etmek için böyle iğrenç bir yola başvurduğunu ve bunu bir an önce bitirip ölmesi gerektiğini söylüyor. Burada iş gerçekten üzücü bir hal alıyor. Çünkü Worthless'ın iyiliğini isteyenler kadar kötülüğünü isteyenler de var. İki kullanıcı Worthless'a ulaşıyorlar ve Tanrı'nın ona yolladığı iki melek olduğunu söyleyip kan ritüeli adındaki bir ritüeli tamamlayarak artık hayatına son vermesi gerektiğini söylüyorlar. Ve Worthless kendini kesiyor. 18 saatlik bir kanama yaşadıktan sonra intihar ediyor ve ondan geriye bir daha hiç haber alınamıyor. Peki bir insan nasıl bu hale gelir? Şüphesiz ki Worthless'ın psikiyatrik yardım almasını gerektirecek derecede paranoid bir obsesyonu var nükleer savaşa karşı. Ciddi bir takıntı ve bundan bayağı korkuyor. Hatta öyle ki Reddit'te paylaştığı 50 gönderinin çok büyük kısmı, yaptığı bir sürü yorum bu nükleer savaş, nükleer kriz veya kıyamet hakkında. Zaten okuduğu üniversitede deniz subaylığıyla alakalı bir harp okulu. Yani askeriyenin, savaşın doğrudan içerisinde olan birisi kendisi.
Tüm bunların yanında LSD ve DMT adını verdiği, hatta Tanrı'nın uyuşturucusu diye bahsettiği bu iki maddeyi kullandığında iş daha kötü bir hal alıyor. Amerika'dan çıkmış ve ülkemize kadar ulaşmış epey yaygın bir inanış var. LSD ve DMT adındaki iki uyuşturucu maddenin ruhsal varoluşu desteklediği ve varoluşun sebeplerinin anlamlanmasına yardımcı olduğu inanışı. Bunu genelde İncil'le, Kur'an'la, geçmişteki pek çok insanla ve DMT'nin insanda ölüm, doğum ve rüya anında salgılanmasıyla temellendirmeye çalışıyorlar. Ama bilimsel olarak aslında söyledikleri her şey yanlış. Çünkü insanda DMT salgılandığına dair bir tane bile medikal araştırma yok. Ve işin kötü yanı LSD ve DMT üzerinde uzmanlaşmış, bir sürü yazısı, bir sürü araştırması olan pek çok isim LSD ve DMT'nin şizofrenisi olan insanların şizofrenisini daha fazla ortaya çıkardığı, olmayanların ise herhangi bir bad trip durumunda böyle bir şeyle karşılaşabilecek olmalarını söylemeleri. Ama işte yersen ruhsal gelişime sebep. Worthless'ın durumu da aslında gayet basit. Adam savaştan çok fazla korkuyor. Hatta savaşın içinde okuyor. Nükleer savaştan da çok korkuyor ki yaşadığı dönem Trump gibi bir manyak var ülkenin başında. Bir de bunun üzerine bu uyuşturucu maddeleri kullanınca şizofrenisi ve takıntısı tetikleniyor. Ve bir de üzerine kötü bir trip yaşayıp iyice deliriyor ve kendi sonunu hazırlıyor. Arkadaşlar, uyuşturucuların hepsinin kötü olduğunu söylememe gerek yok. Bunlar sizi ruhsal anlamda geliştirmez, aksine insanlıktan çıkarır ve kendi bedeninizi satabilecek bir seviyeye getirir. Sizi herhangi bir şekilde bunlar çok iyi, sizi müthiş geliştirir diye kandıran geri zekalılara inanmayın. Hayatının son birkaç yılını ruhsal gelişimle alakalı şeyler okuyarak geçirmiş birisi olarak söylüyorum ki bu tür maddelerin bu yolda hiçbir yeri yok. Umarım videoyu buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Çok zannetmiyorum, inanılmaz <laughs> rahatsız edici bir videoydu ama bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.